Otobüs durakları birbirine karıştı. Şimdi ekranlarınıza İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin durak bilmecesi geliyor.
Daha önceden bu durağı kaldırdı, oraya verdi. İnsanlar bu sefer oraya gitmeye başladı. Herkes oraya araştırdı, oradan kaldırdılar, buraya verdiler. Yani bir karışıklık oldu burada.
Otobüs duraklarının yerleri değişti. Vatandaş hangi durakta bekleyeceğini bilemez oldu.
Vallahi çok kötü oldu. <laughs> Ama idare ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Hangi durakta bekleyeceğinizi şaşırdınız değil mi?
Evet, aynen öyle.
Burayı çok bozdular. Çünkü bak o yola bütün araçları o yola verdiler. Önceki sistem daha güzeldi.
Beşiktaş meydandaki kavşak ve üst geçit kaldırılınca vatandaş hangi durakta bekleyeceğini şaşırdı. Beşiktaş'taki işte bu durak bilmecesi vatandaşın kafasını karıştırdı.
Ama buradan bir sürü çift geçiyordu. Onu kaldırdı. Onun yerine ne yapacak bilmiyorum ama burada bir karışıklık oldu.
Nasıl hangi durakta durduğunu öğrendiniz otobüsünüzün?
Yok, öğrenemedim. Bulduğum yere biniyorum.
İ B B tarafından Dolmabahçe'den Ortaköy'e giden ve Barbaros Bulvarı'na dönen kavşak kaldırıldı. Otobüs durakları da birbirine karıştı. İ B B'nin plansız çalışması vatandaşın başına patladı.
İkişer durakta yürüdük. Bu ne? Araba hiç olmasın o zaman.
Ben de orada indim. Ee, kırk ikide bastı gitti.
Beşiktaş'tan Kağıthane'ye gitmek isteyen iki kadın yolcu uzun süre otobüs bekledi.
Gördün mü biz sabah var ya işe geç kaldık ya.
Kadın yolcuların beklediği otobüs geldi. Ancak bu kez de otobüs durakta durmadı.
Durmadı mı?
Ay gitti ya.
İşte bak böyle karışıyor.
Gördün mü biz sabah var ya işe geç kaldık ya.
Dediğiniz gibi karıştı.
Biraz önce dediğim gibi bak. Benim bekleyeceğim otobüs buraya uğruyor. Hanımefendininki uğramıyor. Bak orada bekleyeceksin hanımefendi. İleriki durakta bekleyeceksin. Sen nereye gideceksin?
Biz Kağıthane'ye gideceğiz.
Tamam, ileriki durakta bekleyeceksin işte.
Şimdi oradan da bizi buraya gönderdiler.
Ya da bak yukarıda bir durak daha var, oraya ver.
İnan ayaklarımızın altı ağrıdı ya.
Sinirler gerildi.
Niye yazıyor o zaman?
E burada yazıyor geçiş var diye.
Uğramayacak niye yazıyor? Bu ne kadar saçma bir şey.
Vatandaş yetkililerin bu duruma bir an önce çözüm bulmasını istiyor.
Bir görevli insanları yönlendirecek. İ E T T'ye telefon et, böyle bir sıkıntım vardı.